Belediye Meclisi 5393 sayılı yasanın 20. maddesine istinaden Ekim 2000 ayı mutat toplantılarının birincisi için bir araya geldik. Açılışı yaptık. Yoklamayı yapar mısınız?
Aytül Filoğlu, Leyla Güncel, Mustafa Kemal Özbek, İsmail Rıza Tapan, Fikri Şentürk, Günsel Solak, Mazeretli Kemal Pektaş, Ayfer Küçükhan, Deniz Şahin, Görkem Şişko, Halime Gürcan Ayışığı, İlhami Zafer Girgin, Kamer Ermut, Erol Özgür, Mine Dibek, Talat Aydın, Arda Özkan, Burcu Sabancılar, Oğuz Kağan Kozak, Darcan Yılmazoğlu, Ali Aydemir, Gökdeniz Sezer, Ahmet Eren Gültekin, Nihal Organ, Aysun Dedeoğlu, Metin Özkan, Erkan Bayer, Metin Küçük, Zeynep Gündüz, Mazeretli Sedat Demir, Ömer Aydın, eksik.
Buradayım.
Çoğunluğumuz var. Arkadaşlar sizde ulaşan gündem maddelerine ilaveten iki gündem maddemiz daha oluştu. 5 ve 6. gündem maddelerini gündeme almak istiyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
Başkanlık makamına.
Resim, harç ve ilgililerin isteğine bağlı olarak ifa edilecek her türlü hizmete ait 2021 yılında uygulanacak ücret tarifeleri meclisçe görüşülerek karar verilmesi hususunda gereğinizi arz ederim. Yeşim Çakır, Mali Hizmetler Müdürü.
Bu konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına Kırklareli Valiliği İl Sağlık Müdürlüğü'nün bila tarih ve 55 42 35 55 755.01 sayılı ve 25.08.2020 tarih ve 1126 sayılı yazılarında Lüleburgaz 300 yataklı Devlet Hastanesi artı 20 üniteli ağız ve diş sağlığı merkezinin Ekim ayında hizmete sunulması planlandığını ve tarafımızca uygun görülen bir bölge taksi durağı açılması talep edilmiştir. Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanlığı 21.07.2020 tarih ve 2020-047 sayılı yazısında Lüleburgaz Devlet Hastanesi taksi durağındaki 5 üyesi ve SSK taksi durağındaki 11 üyesi ile Lüleburgaz 300 yataklı Devlet Hastanesi artı 20 üniteli ağız ve diş sağlığı merkezinde faaliyet göstermeye devam edeceklerini bildirmişlerdir. Konuyla ilgili yapılan açıklamada, incelemede ilçemiz Mehmetçik Caddesi Endüstri Meslek Lisesi önünde bulunan belediyemize ait otopark içerisinde Lüleburgaz Devlet Hastanesi taksi durağında 5 üye ile SSK taksi durağındaki 11 üye olmak üzere toplam 16 üyenin faaliyet göstereceği yeni taksi durağı açılması hususunda meclisçe uygulamaya esas karar alınmasını arz ederim.
Ben bu konunun Trafik Komisyonu ve İmar Komisyonlarına ortaklaşa havalesini öneriyorum. Komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
Başkanlık makamına 28.8.2020 tarih ve 8921 sayılı yazımız ekinde meclis onayına sunulan dolu kadro değişiklik cetveli 1.9.2020 tarihli toplantıda görüşülerek 2020'ye 52 sayılı meclis kararıyla onaylanmıştır. Ancak 3 sayılı cetvelin ünvan bölümündeki zabıta memuru ifadesi sehven yazılmış olup itfaiye eri olarak tahsis işleminin yapılmasına meclise karar verilmesini arz ederim.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün kadro değişikliğiyle ilgili önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri.
Başkanlık makamına. Belediyemiz norm kadro cetvelinde emeklilik nedeniyle boşalan 98-70 ünvan kodlu 7 derecelik bilet satış memuru kadrosunun norm kadro ilke ve standartlara dair yönetmeliğin 11. maddesi gereğince iptal edilerek 9 derecelik bir adet memur kadrosunun ihdas edilmesine meclise karar vermesini arz ederim. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu 9870, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı bilet satış memuru, derecesi 7, adedi 1. Alınmak istenen kadronun ünvan kodu 7555, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı memur, derecesi 9, adedi 1, gerekçesi 5393 sayılı kanun ve esaslar gereği boş kadro değişikliği.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün boş kadro derece değişikliği ilgili önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
Başkanlık makamına 11 derecelik zabıta memuru kadrosunun müntesibi nedeniyle 9 derecelik zabıta memuru kadrosunun lisans diplomasına yapılan intibakı nedeniyle ve 5 derecelik zabıta memuru kadrosunda görev yapan personelin 657 sayılı kanunun 68 bölü B bendinde belirtilen şartları taşıdığını dilekçesi ile beyan ettiğinden 10 derecelik, 7 derecelik ve 3 derecelik zabıta memuru kadrolu ihdas edilmesine meclise karar verilmesini arz ederim. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu 9950, sınıfı genel idari hizmetler, ünvan zabıta memur derecesi 11 adedi 1. Alınmak istenen kadronun ünvan kodu 9950, sınıfı genel idari hizmetler, ünvan zabıta memur derecesi 10 adedi 1. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu 9950, sınıfı genel idari hizmetler, ünvan zabıta memuru derecesi 9 adedi 1. Alınmak istenen kadronun ünvan kodu 9950, sınıfı genel idari hizmetler, ünvan zabıta memuru derecesi 7 adedi 1. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu 9950, sınıfı genel idari hizmetler, ünvan zabıta memuru derecesi 5 adedi 1. Alınmak istenilen kadronun ünvan kodu 9950, sınıfı genel idari hizmetler, ünvan zabıta memuru derecesi 3 adedi 1.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün dolu kadro değişikliği teklifini, derece değişikliği teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizdeki maddeler burada sona erdi. Gündem dışı söz almak isteyen var mı? Buyurun Ömer Bey.
Sayın Başkan, Lüleburgaz ilçemizde akülü tekerlekli sandalye kullanan vatandaşlarımız ilçemizin hiçbir noktasında şarj istasyonu olmaması sebebiyle yıllardır sıkıntı yaşamaktadır. Bu ve buna benzer sıkıntıların çözülmesi tekerlekli sandalye kullanan vatandaşlarımızın evlerinden çıkarken akü bitecek korkusu yaşamadan gönül rahatlığı ile gezmek, işlerini halledebilmelerini sağlamak amacıyla şehrin belli noktalarına İstanbul, Fatih ve istasyon caddeleri başta olmak üzere gerekli araştırma geliştirme çalışmaları yapılarak açık ve kapalı pazar yerlerine tekerlekli sandalye akü şarj istasyonları kurulmasını, İlçemizde İstanbul ve Fatih Caddesi'nde bulunan trafiğe kapalı alanların en yakın müsait noktalarına, istasyon caddesi ve açık kapalı pazar yerlerine engelli vatandaşlarımızın araçlarını park edebileceği araç park yerlerinin gerekli trafik işaretleme çalışmalarının yapılmasını, İlçemiz genelinde engelli rampalarının eksik olanların tamamlanması, eski kaldırımlarda bulunan fakat kullanışsız hale gelen engelli rampalarının ise gerekli tamirat işlemlerinin yapılarak engelli vatandaşlarımızın hizmetine sunulmasını, Otopark konusunda ise 21.624 sayılı resmi gazetede yayınlanan 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 37 ve 44 numaralı maddelerine dayanarak hazırlanan yönetmeliğe göre 20 araçta bir, yani %5 oranında park yerinin engelli vatandaşlarımıza ayrılmış olması gerekmektedir. Lüleburgaz Katlı Otopark'ta yaptığımız incelemeler sonucunda toplam 228 araç park kapasitesi olduğunu ve bu kapasite içerisinde yalnızca 4 engelli araç park yeri bırakıldığını gördük. Bahsetmiş olduğum yasaya göre katlı otoparkta engelli vatandaşlarımız için %5 oranında, yani 10-11 adet engelli park yeri ayrılacak şekilde düzenleme yapılmasını AK Parti Belediye Meclis Grubu olarak engelli vatandaşlarımız adına öneriyor ve talep ediyoruz.
Teşekkür ederim Ömer Bey. Öncelikle stratejik planımızı biliyorsunuz sanıyorum. Stratejik planımızı beraber yaptık, beraber onayladık ve stratejik planımız içerisinde engelsiz kentle ilgili ciddi yatırımlarımız olduğunu göreceksiniz. Ve bu da yıllara sari olarak yaptığımız işlerin başında geliyor. Aynı zamanda akülü şarj araçları ile ilgili olarak evet, bence de Lüleburgaz'da çok öncelikli bir sorun, önemli. Sayısı kaç olduğu hiç önemli değil. Hiç kimse engelli değildir. Bu kent engelsiz bir kent olmalı. Herkes sosyal hayatın içerisinde eşit vatandaş olarak yer almalı. Ve bu konuyla ilgili bu sene yapmış olduğumuz bankların alımıyla ilgili alım çalışmalarımız içerisinde bunların akülü araçların da şarj edilebileceği, artı onun ötesinde akıllı telefonların da şarj edilebileceği bazı noktalar yapmak için çalışmalarımız var. Bunlara devam ediyoruz ve bunun ötesinde de dediğim gibi önümüzdeki yıl içerisinde, yıllar içerisinde engellilerle ilgili Lüleburgaz'ı tamamen engelsiz bir kent haline getirmek için çalışıyoruz. Otoparklarla ilgili olarak da bugüne kadar ciddi bir talep gelmedi ama yeni otoparklar da zaten yapmak istiyoruz ve bunlarda da mutlaka engelsiz alanlar yaratmamız gerekiyor. En son otoparka girişle ilgili bir engelli vatandaşım, hemen karşıda bir büfe var. Onun bir isteği vardı. Hemen onu zaten hayata geçirdik. Engelli arkadaşlarımızın inmesini, otoparka girişini engelleyecek her şeyi ortadan kaldırdık. Ki göreve ilk geldiğimde Aşk Neşet Çağ sahnesini biliyorsunuzdur. Oraya inişle ilgili bir engelli rampası yaptırmıştık. Bu konuda hassasız. Hassasiyetinize ben de teşekkür ediyorum. Ortak hassasiyetimiz bu konu. Gerekeni yapacağız. Dediğim gibi ihtiyaç var ise 10 değil 20 tane araç parkı yeri yaparız. Hiç sorun değil. Yeni yapılan parklarda da bu konuda gerekli engelli alanı yaratmak için elimizden geleni her zaman yapmaya devam edeceğiz. Ben teşekkür ederim. Buyurun Metin Bey.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyeleri. Şimdi Lüleburgaz'ın merkezinde yol çok otopark, yani arabalar çok park ediyorlar ve iki gidiş geliş çok zor oluyor. Yani bu trafik komisyonu bunu tekrar tek yön haline, yani pardon tekrar değil, yani tek yön haline getirirse yani sıkışmaları engeller diye düşünüyorum, özellikle şehrin merkezinde.
Çok teşekkür ederim.
Yani bunun için bir çalışma var mı bilmiyorum.
Metin Bey, gündemi takip etmiyorsunuz galiba.
Ha, öyle mi?
Hafta sonu trafik master planımızı Lüleburgaz halkıyla paylaştık.
Tamam, kusura bak.
Çok ciddi bir çalışma içerisindeyiz.
Çok güzel.
Pandeminin getirdiği kısıtlara rağmen çok ciddi bir çalışma yaptık.
Evet.
Lüleburgaz'da trafik gerçekten ciddi bir sorun, parklanma ciddi bir sorun, işgaller ciddi bir sorun ve Yalova Üniversitesi Ulaştırma Mühendisliği bölümünden bilim insanlarıyla ciddi bir çalışma yaptık. Bu çalışmanın sonucunda Lüleburgaz kamuoyuyla pandeminin izin verdiği şartlar doğrultusunda hafta sonu uzun bir toplantıda paylaştık. Hatta paydaşlarımızın önerilerini de aldık. Sayın Kaymakamımız, İlçe Emniyet Müdürümüz ve ilgili trafikten arkadaşlarımız, karayollarından arkadaşlarımız, şoför odalarından ve diğer esnaftan arkadaşlarımız da vardı. Hayata geçireceğiz hep beraber inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Diğer konu da kış geliyor. Yine hava kirliliğine maruz kalacağız. Yani acaba bununla ilgili bir önlem alabilecek misiniz, alacak mısınız? Planınız var mı? Yani kalitesiz kömürlerin girişini engellemek gibi bir zabıta bu şekilde bir çalışma yapabilir mi? Veya başka önlem
Kömür girişleri bizden kaynaklanmıyor. Maalesef kaymakamlık ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza kömür dağıtıyor. Doğalgaz şehrimize yaygın. Ben bütün kentimize doğalgaz kullanılmasını istiyorum. Ama kömürle ilgili olarak keşke bizim elimden gelen bir şeyler olsa tamamen yasaklasak.
Veya doğalgazı teşvik için bir şeyler yapılabilir mi?
Doğalgaz özel bir şey. Yani Lüleburgaz Belediyesi olarak ne yapabiliriz? Oturup konuşuruz bunu ama özel şirketlerin şeyinde, yükümlülüğünde. Doğalgaz ücretlerini de biliyorsunuz maalesef faturaları çok yüksek geliyor vatandaşlara. Ama dediğim gibi kömür girişinin belediyemizle uzaktan yakından alakası yok. Sosyal yardımlar olarak bilen kömürlerin kalitesi de çok düşük. Bunu söylemek istemezdim ama kalorisi düşük kömürler geliyor kentimize.
Yani ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Başka söz almak isteyen var mı? Eğer söz almak isteyen yok ise bir dahaki toplantımızı, ikinci oturumumuzu 6 Ekim Salı saat 18'de yapalım. Uygun mudur arkadaşlar? Peki. Gündemi kapatma oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul